Seviyorum ve o an gelince işte o an ben yaşayamam.
Siz bunlara ne yaptınız?
Seviyorum.
Seviyorum. Siz yaşamak zor geliyor bana.
Aa ben oraya
İçimdesin.
Sadece yanmadı, sorun o.
Başka bir şey seviyorum, seviyorum.
Surata bakar.
O gitti.
Benimle evlenir misin?
Oha. Ay saçmalama. Hayır saçmalama. Hayır, annem bilmiyor.
Sen arkanı gördün mü? Arkanı gördün mü?
Ne? Hayır abi annem beni öldürür. Hayır dur bir dakika. Ya ay saç Samet.
Ay çeksene makine ya.
Alkış alkış.
Gönder yavrum, sen değil. Hadi.
Merve Samet'e evet
Desene, desene, desene. Merve Samet'e evet desene, desene, desene.
Merve Samet'e evet desene. Desene. Desene.
Merve Samet'e evet desene.
Alkış.
Yasin gönder dedik.
Ne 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 ne.
Bozmuyoruz.
Ne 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 ne.
Evet evet, dans ediyoruz. Lay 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 lay.
Müzik açsana.
La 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 la. Na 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 na.
Bak
Bravo.
Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na.
Ya siz deli misiniz ya?
Tamam Merve, senin için hepsini çekiyorum merak etme.
Alkış.
Şu anda çok şokum yani.
Şokum yani.
Şokum. Ay annem beni öldürecek.
Tamam izletmeyeceğiz, merak etme.
Annem ne der?
Annemin haberi yok. Ama annem beni 30'uma kadar vermeyecekti ki.
Tamam Samet bekler 10 sene.
Ya hayır Neyse.
artık.
Ne oldu?
Yasin'i jandarma aldı geliyor. Şöyle şey yapalım da esas. Gel tarafa.
Yönlendirici.